Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün de kahvaltıya yaptığım kıyım patatesi göstereceğim size. Yumurtalı kaşarlı patatesi kahvaltıya yapıyorum bunu arkadaşlar. Geceden çıkan çocuklarım uyuyor. Şöyle patatesi ufak ufak doğradım, hazırladım. İyice kavuracağım arkadaşlar. Sadece tereyağı koydum. Sıvı yağ, zeytinyağı koymadım arkadaşlar. Kahvaltıda biz bunu çok seviyoruz. Hemen hemen her gün yaparım. Kavrulduktan sonra çok az su koyacağım arkadaşlar. Suyunu koydum arkadaşlar. Kısık ateşte pişecek bu. Şimdi de domates yapacağım arkadaşlar. Bunu da yumurtalı kaşarlı yapacağım. Tereyağlı. Yuvarlak yuvarlak doğruyorum.
Tereyağı koydum arkadaşlar üzerlerine. Bu şekil pişecek. Da kaynıyor. Bugün de böyle bir şey göstereyim dedim. Video çekeyim. Kaşar rendeledim arkadaşlar. Yumurtayı da kırdım. Yarısını patatese koyacağım. Yarısını da domatese koyacağım kaşar. Arkadaşlar yumurtasını dökeceğim. Kısık ateşte pişecek.
İkisi de pişti arkadaşlar. Bu şekil. Kanalıma abone olmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.